Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bu videoda sizlere Bitcoin'de son durumu değerlendireceğim. Hemen analizimize başlayalım. Bitcoin şu anda dört saatlik Bollinger bandı var. dört saatlik Bollinger orta bandında destek almış bir şekilde duruyor. Ve dört saatlik Bollinger bandı aşırı daralmış. Bir yöne bir patlama bekleniyor. Bakalım hangi yöne patlayacak? Bunu göreceğiz. Öncelikle desteğimiz bizim dört saatlik Bollinger bandı şu anda destekte duruyor. kırk dokuz bin iki yüz dolar civarı. Buranın altında dört saat kapanış yaparsa direkt hedefinde kırk sekiz bin dolarlar var. Bu dört saatlik Bollinger alt bandı. <clears throat> Bir de süper trendimizin çizgisi var. Onun bulunduğu seviyede kırk yedi bin dokuz yüz dolar civarı. Buralara kadar bir düşüş yaşayabiliriz. Buralardan muhtemelen tepki alacaktır. Tabii trend çizgilerimiz de var bizim. Şöyle bir yükselen trendimiz var. Şu şekilde. Ondan önce dört saat, e, günlük Bollinger orta bandı var. Oralara da geleceğiz. <clears throat> Tekrardan günlüğe alalım. Günlük Bollinger orta bandı da kırk beş bin sekiz yüz dolar civarı. Buralara kadar bir düşüş gelebilir. Hemen R S I'yi da açalım. R S I'da da uyumsuzluklar var. Şu şekilde tepe, alçalan tepe, alçalan tepe, alçalan tepe diye gidiyor. Burada da yükselen tepe, yükselen tepe, yükselen tepe diye gidiyor. Genelde negatif uyumsuzluğun sonu hep düşüş oluyor. Bakalım bu sefer düşüş olacak mı? Dediğim gibi dört saatlikte ilk desteğimiz bizim. Şu an tam destekte duruyor. kırk dokuz bin iki yüz dolar civarı. Buranın altında dört saat kapatırsa o zaman sıradaki desteğimiz kırk sekiz bin dolar civarı.
Buraları takip edeceğiz. Yükseliş için öncelikle şu dört saatlik Bollinger bandının orta bandının üstünde kalması pozitif görülüyor. Buranın üzerinde kaldığı süre hedefinde tekrardan dört saatlik Bollinger üst bandı var. <clears throat> Daha sonra siyah çizgi elli bir bin dolar civarı. Hemen günlüğe de açalım. Günlükte de Bollinger üst bandı aynı seviyeye denk geliyor. elli bir bin dolar civarına. Bu seviyeleri takip edeceğiz yükseliş için. Buralardan satış da yiyebilir. Tabii yükselirse. Dün haftalık kapanış vardı. Haftalık kapanış da çok iyi bir şekilde pozitif geldi. İki tane mum kapattı. Bu üçüncü mumu. Bakalım yükseliş devam edecek mi? Yoksa buradan tekrardan alt banda düşecek, orta banda düşecek mi? Bizim için haftalık Bollinger orta bandından kaldığı sürece pozitif duruyor. Yalnız buranın altına sarkarsa kırk, kırk iki bin üç yüz dolar civarı, kırk iki bin iki yüz. Buralar, buralarda haftalık kapanış yaparsa o zaman tehlikeli olabilir. Haftalık Bollinger orta bandının üzerinde kalması bizim için pozitif. Ve haftalık olarak ilk hedefi süper trendin şu sat vermişti. Bu kırmızı çizgi bizim direncimiz olacak. Onun bulunduğu seviyede elli üç bin dolar civarı. Bunu yeşil yakarsa o zaman Bitcoin daha pozitif olur. Ve hedefinde direktmen Bollinger üst bandı olur. Onun bulunduğu seviyede bu hafta için elli dokuz bin dolar civarı. Evet arkadaşlar, umarım sizler için faydalı olmuştur. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar.